Merhaba sevgili dostlar, ben Sibel Tahtakıran. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Haziran ayını konuşacağız. Haziran iki bin yirmi beş astrolojik olarak yılın en güçlü ve en belirleyici aylarından biri. Çünkü Jüpiter dokuz Haziran'da Yengeç Burcu'na geçerek on iki yılda bir gelen büyük fırsatların kapısını bizlere aralıyor olacak. Bu geçiş duygusal güvenlik, aile, yuva, geçmişle böyle barışma, içsel huzur konularında aslında dev bir büyüme sürecini başlatıyor bizler için ve ay içerisinde Satürn ve Neptün kavuşumu var ve bu iki gezegen Koç burcunun ilk derecelerinde birleşmeye hazırlanıyor ve bu hayallerinizi zaten gerçek kılmak için uzun vadeli bir yapı kurma potansiyelini de beraberinde getiriyor. Şimdi bu kavuşum rüyalarımızla böyle sorumluluklarımızı aslında buluşturan, gerçeklerle hayalleri böyle dengelememizi isteyen otuz dört yıllık nadir bir göksel buluşma diyebilirim. Ve ayın sonunda yaşanacak Jüpiter destekli şahane bir Yengeç burcunda bir yeni ayımız olacak. Yeni bir hayat sayfasını açmak isteyenler için muazzam bir başlangıç enerjisi taşıyor. Sizi bilmem ama ben bu ayı gerçekten çok sevdim. Hepimize güzellikler getirmesini diliyorum. Şimdi hemen hızlıca Haziran ayının böyle göksel enerjilerine geçiyoruz. Merhaba sevgili boğa ve yükselen burcu boğa olanlar, Haziran iki bin yirmi beş sizin için oldukça dikkat çekici bir ay. Çünkü Jüpiter dokuz Haziran itibariyle artık Yengeç burcuna geçiyor. Jüpiter her burçta yaklaşık bir yıl kalır ve aynı burca on iki yılda bir kere döner. Ama Yengeç burcu Jüpiter'in en güçlü çalıştığı, yani yüceldiği bir burç. Bu da demek oluyor ki Jüpiter burada en iyi özelliklerini gösterecek, bereket getirecek, büyütecek ve koruyacak ve destekleyecek. Şimdi Jüpiter'in Yengeç burcuna geçişiyle birlikte siz boğalar için özellikle iletişim, eğitim, yazmak, konuşmak, öğrenmek, böyle kısa seyahatler gibi konular çok daha ön plana çıkacak. Eğer bir şeyler satmak, bir kursa başlamak, bir şeyler yazmak ya da bir konuda aslında eğitim almak istiyorsanız önünüzde çok verimli bir süreç olacak. Bir defa kendinizi böyle daha rahat ifade edebilir, fikirlerinizi insanlara daha kolay ulaştırabilirsiniz ki özellikle bu alanlarda fırsatlar da zaten büyüyebilir. Ayın ilk üç haftasında Güneş İkizler Burcu'nda olacak. Bu da sizin gelir, para ve sahip olduğunuz kaynaklarla ilgili konulara vurgu yapıyor zaten. Jüpiter hala ayın dokuzuna kadar İkizler'de olacağı için ayın ilk günlerinde de finansal açıdan hala şanslı etkiler alacaksınız. Bu dönemde kazançlarınız zaten artabilir. Gelir kapılarınız genişleyebilir. Ancak Jüpiter'in Yengeç'e geçişiyle birlikte belki de daha çok kazanmak için bir eğitime başlama ya da kendinizi geliştirme fikri de gündeme gelebilir.
Ancak şunu da unutmamak gerekiyor. Jüpiter Yengeç burcuna geçtiğinde böyle hemen ardından gökyüzünde önemli bir gerilimli açı oluşturacak. Çünkü Jüpiter Haziran ortasında Koç burcundaki Satürn ve Neptün'e şöyle bir sert bir kare açı yapacak. Bu da bazı gecikmeler getirebilir hayatınızda, bazı belirsizlikler ya da endişeler getirebilir. Belki planladığınız bir eğitim ya da bir proje kendinizi proje için kendinizi hazır hissetmeyebilir ya da bazı dışsal engellerle karşılaşabilirsiniz. Ancak bu etki sadece geçici, bunu unutmayın. Yani bu tıkanıklık sürekli değil. Satürn ve Neptün'ün Koç'ta bir kavuşumu aslında çok uzun vadeli büyük bir döngünün de başlangıcına işaret ediyor olacak. Her otuz dört ve otuz altı aslında böyle yörüngeleri değişik olduğu için gerçekleşen bir birleşim bu ve siz boğalar için özellikle on ikinci ev konularını da gündeme getiriyor olacak. Yani bu dönemde ruhsal çalışmalar, kişisel gelişim, yardım faaliyetleri, hatta şöyle bir inzivaya çekilmek ya da arka planda şöyle uzun vadeli bir şeyler hazırlamak için önemli olabilir sizler için. Örneğin üniversiteye başlayabilirsiniz, kitap yazabilirsiniz, senaryo hazırlayabilirsiniz. Bunun gibi uzun soluklu ve derinlemesine çalışmalar sizi çağırıyor olabilir. Özellikle de Jüpiter'in bu geri hareketi bu kare açıyı bir daha tetiklemeyeceği için yaşanacak zorluklar sadece bu ayla sınırlı kalacak. Yani ilk başta biraz böyle tedirgin hissetseniz de ama zamanla bu konuda daha fazla yol kat etmeye başlayacaksınız. Ayın yirmisinden itibaren Güneş de artık Yengeç Burcu'na geçiyor olacak ve Merkür de sizin sekiz Haziran'dan itibaren Yengeç'te olacak zaten. Yani Güneş, Merkür ve Jüpiter üçünüz, üçü de sizin üçüncü evinizde buluşuyor olacak. Bu da iletişimle ilgili konuları çok daha fazla ön plana çıkacağını, yazmanın, öğrenmenin, anlatmanın, hatta belki de bir kurs, kurs açmak gibi fikirlerin çok daha büyüyebileceğini gösteriyor ve unutmayın ki sizin yönetici gezegeniniz olan Venüs de beş Haziran'dan dört Temmuz'a kadar zaten Boğa burcunda olacak ve bu geçiş çok özel çünkü yaklaşık bir buçuk yılda bir Venüs sizin burcunuza geri döner. Bu dönemde hem fiziksel olarak daha çekicisinizdir, daha dikkat çekici olabilirsiniz. Hem de hayatınıza aşk, para ve keyif konularında daha fazla olumlu enerji çekebilirsiniz. İnsanlar size daha fazla ilgi gösterebilir. İlişkilerinizde böyle tatlı gelişmeler yaşanabilir. Mars ise on yedi Haziran itibariyle artık Başak Burcu'na geçiyor olacak. Bu da sizin beşinci evinizi zaten hareketlendiriyor. Yani bu da şu demek ki eğlence, aşk, yaratıcılık ve spor ve çocuklar, hatta hobi konularında bir hareketlenme başlıyor demek. Bu dönemde belki spora başlayabilirsiniz, flört etmeye başlayabilirsiniz. Belki tatil planı yapabilirsiniz. Yine çocuklarınızla vakit geçirmek ya da yaratıcı projelerde aktif olmak için çok Çok güzel bir enerji var. Aynı zamanda Mars'ın tabii ki bu alandaki etkisi bazı boğalar için belki de çocuk sahibi olmayı da gündeme getirebilir. İşte tüm bu gökyüzü etkileri bir araya geldiğinde Haziran iki bin yirmi beş sizin için hem içsel anlamda dönüşüm yaşayacağınız, böyle hem de dış dünyada bilgiyle, iletişimle ve eğitimle de aslında güçlenebileceğiniz çok özel bir ay olacak. Belki ilk başta bazı belirsizlikler ya da kaygılar olabilir ama sonrasında hedeflerinize daha emin adımlarla ilerleyeceksiniz sevgili boğalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.